Dostlar selam, ben Apollo Podcast'ten Barış. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün ilk bölümümle karşınızdayım. Umarım eğlenceli vakit geçirirsiniz. Bölüm 1. Tanrıların oğlu, ışığın çocuğu. Mitolojinin tozlu sayfalarını açıyoruz. Olimpos'un gök gürültülerini dinliyoruz. Bu bölümde bir tanrının nasıl doğduğunu, daha doğar doğmaz kaderini nasıl ilan ettiğini, annesinin yaşadığı çileyi ve Apollo'nun ışığa açılan ilk adımlarını konuşacağız. Bir düşünün, karanlık bir gece, gökyüzünde yıldızlar. Ama hiçbir yıldız birazdan doğacak olan çocuğun ışığı kadar parlak olmayacak. İşte Apollo'nun hikayesi burada başlıyor. Apollo'nun annesi Leto aslında masum bir titan kızıydı. Ama kaderi onun Zeus'un sevgilisi yapmıştı. Yunan mitolojisinde Zeus'un gönlünde kimlere aktığını bilirsiniz. Göklerin tanrısı, arzularına hakim olamayan bir figürdür. İşte bu birliktelikten doğacak çocuk ileride dünyanın en parlak yüzlerinden biri olacaktı. Fakat bir sorun vardı. Zeus'un eşi, tanrıların kraliçesi Hera. Kıskançlığın ete kemiği bürünmüş haliydi. Leto'yu gördüğü anda öfke dolmuş, onun taşıdığı çocuğu lanetlemişti. Hera öyle bir ileri gitti ki dünyadaki hiçbir yerin Leto'ya doğum yeri için güvenli olmayacağına yemin etti. Hiçbir kara parçası, hiçbir şehir, hiçbir ülke Leto'yu kabul etmeyecekti. Leto, karnında ikizleriyle yani Apollo ve Artemis ile diyar diyar dolaştı. Düşünün, bir anne. Doğum sancılarıyla kıvranıyor ama hiçbir yere sığınamıyor. Kimi zaman deniz kıyılarında, kimi zaman ormanlarda ama hep reddedildi. Tam umutsuzluk kapısını çalarken küçük ve ıssız bir ada, Delos, ona kucak açtı. Delos, kutsal olmayan sıradan bir adaydı ama Leto'yu kabul etti. İşte bu yüzden Delos bir anda mitolojide ölümsüzleşti. Çünkü Apollo'nun doğduğu yer burasıydı. Doğum zamanı geldiğinde Artemis önce doğdu. Mitolojide hep güçlü bir figür olan Artemis, daha doğar doğmaz annesine yardım etmiş, kardeşi Apollo'nun doğumunu kolaylaştırmıştı. Apollo dünyaya geldiğinde her şey değişti. Şairler anlatır. Doğar doğmaz ışık parladı. Lir sesi duyuldu. Gökyüzü yankılandı. Apollo'nun doğuşu sıradan bir tanrının doğuşu değildi. O an herkes bu çocuğun sıradan bir kaderi olmadığını anlamıştı. Daha bebekken bile güzelliğiyle, gücüyle büyülemişti. Yüzünde ileride ışığın tanrısı diye anılacağını fısıldayan bir huzur vardı. Burada aslında çok güçlü bir sembol var. Apollo annesinin yaşadığı zorlukların ardından doğuyor. Yani ışık karanlıktan sonra geliyor. Umutsuzluğun ardından doğan umut gibi. İşte bu yüzden Apollo sadece bir tanrı değil, aynı zamanda doğuşun ve yeniden doğuşun sembolü haline geliyor. Delos adası da bu noktada sıradanlıktan kutsallığa yükseliyor. Çünkü bazen en değersiz görülen yerler bile tarihin akışını değiştirecek mucizelere ev sahipliği yapabilir. Bölüm 2. Sanat ve müzik tanrısı.
Apollo'nun hayatının en önemli parçalarından biri onun müzikle ve sanatla özdeşleşmiş olmasıdır. O sadece ışığın değil, aynı zamanda uyumun, düzenin ve melodinin de tanrısıydı. Elinde her daim gördüğümüz enstrümanı ise lir. Bu lir aslında bir başka tanrı olan Hermes'in hediyesiydi. Efsaneler şöyle anlatır. Hermes doğar doğmaz akıllı, kurnaz ve hırsız bir tanrı olarak işe koyuldu. Apollo'nun kutsal sürüsünden sığırları çaldı. Henüz bebekken yaptığı bu hırsızlık Olimpos'ta büyük bir olay oldu. Ama Hermes'in zekası ona ilginç bir çıkış yolu sundu. Çaldığı sığırların bağırsağından teller, kabuğundan da gövde yaparak bir çalgı icat etti. Lir. Bu liri Apollo'ya sundu. Apollo bu çalgıyı eline aldığında büyülendi. Tellerden çıkan sesler adeta evrenin kalp atışı gibiydi. Bu andan itibaren lir, Apollo'nun sembolü haline geldi. Artık Apollo yalnızca bir savaşçı ya da ışığın sembolü değil, sanatın ve müziğin de hamisiydi. Yunan dünyasında müzik yalnızca eğlence aracı değil, aynı zamanda kutsal bir iletişim biçimiydi. Tanrıların duyguları, insanların ruh halleri müzikle aktarılırdı. Apollo'nun melodileri ise yalnızca güvenlik taşımıyordu. Aynı zamanda düzenin, aklın ve ilahi uyumun simgesiydi. Onun lirinden çıkan notalar evrendeki kaosu düzene sokar gibiydi. Ama Apollo'nun müziği yalnızca huzur getirmiyordu. Bazen de ölümcül rekabetlerin fitilini ateşliyordu. İşte bunlardan en ünlüsü Marsyas ile müzik düellosudur. Marsyas bir satirdi. Yani yarı insan, yarı keçi bir varlık. Elinde flütle öyle güzel melodiler çalıyordu ki insanlar büyüleniyordu. Kibirle dolan Marsyas sonunda kendine güvenip tanrılara meydan okudu. "Benim müziğim Apollo'nunkinden daha güzelse zafer benimdir," dedi ve bir düello başladı. Önce Marsyas flütünü üfledi. Sesler dağlarda yankılandı. Kalabalık büyülendi. Ardından Apollo lirini çaldı. Tellerden çıkan melodiler yıldızları bile titretti. Yarışma çok uzun sürdü. Ama Apollo zekice bir kural koydu. Kim çalarken aynı zamanda şarkı da söylerse galip odur. Marsyas flütüyle bunu yapamadı. Apollo ise lirini çalarken bir yandan şarkı söyledi. Böylece zaferi kazandı. Ama Apollo zaferle yetinmedi. Marsyas'ı korkunç bir cezaya çarptırdı. Onu bir ağaca bağladı ve derisini yüzdü. Marsyas'ın çığlıkları nehirleri doldurdu. Onun acısından doğan gözyaşları bugün bile Frigya'da akan bir nehir olarak anlatılır. Bu hikaye Apollo'nun iki yüzünü gösterir. Bir yanda güzellik, sanat ve müziğin tanrısı. Diğer yanda acımasız ve kıskanç bir figür. İnsanlara ilham verebilir ama ona meydan okuyanları yok edebilirdi. Apollo'nun müziği yalnızca bireysel bir güç değil, aynı zamanda kolektif bir rehberlikti. 9 müz ile olan ilişkisi de bunun göstergesiydi.
Mosugates yani Müzlerin Efendisi unvanıyla ilham perilerini koruyup yönlendirirdi. Sanatın, şiirin, dansın ve bilimin ilham kaynağı hep ondan gelirdi. Antik Yunan'da şairler şiirlerini okurken, müzisyenler çalgılarını çalarken Apollo'ya adak adarlardı. Çünkü ilhamın, düzenin ve güzelliğin kaynağını onda görürlerdi. Onun adına düzenlenen Pythia oyunları yalnızca spor değil, aynı zamanda müzik ve şiir yarışmalarını da içerirdi. Bugün bile Apollo'nun lirini düşündüğümüzde aslında bir simge görüyoruz. Lir, sanatın ve bilimin uyumunu temsil eder. Kaosun ortasında bir düzen, sessizliğin içinde melodidir. Apollo hem estetiği hem aklı bir araya getiren bir tanrıdır. Bölüm 3. Kehanetin Sesi, Delphi Tapınağı. Apollo'nun en güçlü yönlerinden biri yalnızca müzik ya da sanat değildi. O, aynı zamanda kehanetin ve bilgeliğin tanrısıydı. Antik Yunan'da geleceği bilmek, tanrılarla iletişim kurabilmek neredeyse hayati bir ihtiyaçtı. İşte bu ihtiyacın merkezi Parnassos Dağı'nın eteklerinde yükselen görkemli Delphi Tapınağı'ydı. Delphi yalnızca bir tapınak değil, aynı zamanda evrenin kalbi olarak görülürdü. Yunanlılar oraya Omphalos yani dünyanın göbeği derlerdi. Rivayete göre Zeus evrenin merkezini bulmak için iki kartalı dünyanın iki ucundan uçurmuştu. Kartalların buluştuğu yer Delphi oldu. İşte bu yüzden Apollo'nun kehanet merkezi burada kurulmuştu. Ama Delphi'nin kökeni daha da kanlıydı. Apollo burayı ele geçirmeden önce buranın hakimi korkunç bir ejderhaydı. Piton. Yeraltının ve kaosun simgesi olan bu yaratık dağların eteğinde hüküm sürüyordu. Apollo oklarını aldı, ejderhayı öldürdü ve böylece Delphi'yi kendine ayırdı. Bu zaferinden dolayı ona Pitos Apollo unvanı verildi. Fakat ilginçtir, ejderhayı öldürmüş olmasına rağmen Apollo bu cinayetin günahından arınmak zorunda kaldı. Tanrı bile olsan kan dökmenin bedeli vardı. İşte bu yüzden Delphi Tapınağı'nda kehanet yalnızca bir güç gösterisi değildi. Aynı zamanda arınmanın ve dengeyi bulmanın sembolüydü. Tapınağın merkezinde kayalıklardan çıkan gizemli bir yarık vardı. Bu yarıktan yükselen dumanlar kehanetin sırrıydı. Apollo'nun seçilmiş rahibesi Pythia burada bir üç ayak üzerinde oturur, dumanı içine çeker ve transa geçerdi. Gözleri döner, sesi titrer ve ağzından anlaşılmaz kelimeler dökülürdü. Yanındaki rahipler bu sözleri yorumlar, onları şiirsel ve gizemli cümlelere dönüştürürdü. Ve böylece tanrıların sesi insanlar için anlaşılır hale gelirdi. Delphi kehaneti öylesine güçlüydü ki krallar, komutanlar, şehir devletleri buraya akın ederdi. Bir sefere çıkmadan önce, yeni bir yasa koymadan önce, hatta bir tapınak inşa etmeden önce bile Delphi'ye danışılırdı. Çünkü herkes inanıyordu ki Apollo'nun sesi yanılmazdı. Ama kehanetlerin bir özelliği vardı. Hiçbir zaman doğrudan cevap vermezdi. Hep iki anlamlı, hep yorum gerektiren sözlerdi. Bu, Apollo'nun insanlara oynadığı ilahi bir oyundu adeta. Bunun en ünlü örneklerinden biri Lidya kralı Kroisos'un hikayesidir. Kroisos, Perslere savaş açmayı planlıyordu. Kararsız kaldı ve Delphi'ye gitti. Savaşa girersem ne olur diye sordu. Kehanet şu cevabı verdi. Eğer savaşa girersen büyük bir imparatorluğu yıkacaksın.
Kroisos bu cevabı sevinçle yorumladı. Persleri yeneceğine inandı ve savaşa girdi. Ama sonuçta yıkılan imparatorluk kendi ülkesiydi. İşte Delphi'nin gizemi buydu. Doğruyu söyler ama seni yanlışa da sürükleyebilirdi. Delphi yalnızca bir kehanet merkezi değil, aynı zamanda bir diplomasi alanıydı. Çünkü buraya gelen herkes ada kadar değerli eşyalar bırakırdı. Bu yüzden tapınağın hazinesi altınlarla, heykellerle, değerli taşlarla doluydu. Şehir devletleri birbirleriyle rekabet eder, kimin daha büyük adak sunduğu konuşulurdu. Delphi bir anlamda hem dini hem de politik bir merkezdi. Ama en önemlisi insanlar için orası gerçekten evrenin kalbiydi. Herkes Apollon burada konuşuyor diyordu. Bir köylü de bir kral da aynı şekilde diz çöküyor, Pitia'nın ağzından dökülen kelimeleri umutla dinliyordu. Delphi'nin taş yollarından yükselen tütsü kokusu, tapınağın mermer sütunları, rahibelerin ilahi şarkıları. Hepsi Apollo'nun görünmez varlığını hissettiriyordu. Ve orada olan herkes bir anlığına da olsa tanrıların dünyasına dokunduklarını hissediyordu. Apollo'nun kehaneti insanlara şunu hatırlatıyordu. Gelecek tanrılara aittir ama yorumlamak insana kalır. Bir kehanet seni kurtarabilir ya da felakete sürükleyebilir. Çünkü tanrılar, özellikle Apollo, her zaman gerçeği bir bilmeceyle sunar. Delphi Tapınağı yüzyıllar boyunca Yunan dünyasının merkezi olarak kaldı. Savaşlar, krallar, imparatorlar gelip geçti. Ama Apollo'nun sesi taş sütunlar arasında yankılanmaya devam etti. Bugün bile o yıkıntılara gittiğinde rüzgarın uğultusunda bir şeyler duyduğunu sanırsın. Belki de Apollo hala orada, zamanın ötesinden fısıldıyordur.